Selam. Yeni bir e, çalışma vlogundan selamlar. İlk başta her zaman gibi bir analiz vereceğim. E, günlük iki tane Türkçe denemesi çözüyordum. Şu an üç, dört, beşin beşinci denemesini bitirdim. Limit'in on dördüncü denemesindeyim ve son denemesi kaldı. üç D simülasyon denemesini sipariş verdim. O gelecek. Kahvemi yaptım. Artı e, bayram tatilinde yapacağım bir programım var. Onu hazırladım. E, bugünün programı da şurada hazırla, onları yapacağım. E, cumartesi pazar mantığında. Ee, onun dışında şurada işte e, hazırladığım malzemelerim var. Dediğim gibi kahvem var. O yüzden şimdi geçiyoruz.
Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yağarım bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden, belki hayatla yüzleştiğimden hiç bitmez.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having.